You make me all blind with your civil rights. You demand that I eternize your name. Walk ahead. You cover us in shame and I take the blame. Living by the rules, teen witch, high school blues.
Onun içindeydi onlar. Ya.
Walk ahead.
Gidelim mi ateşe?
Big cannons keep provoking.
Kolay gelsin usta.
Testere şart ya. Elektrikli.
Beni ahşap ev yaparken hayal edebiliyor musun şu an?
Kesinlikle. Artık hangi çağdayız ya? Teknoloji çağı geçmedi.
Hayır.
Ya da bir sedye yapayım.
Şimdi etkili tahta kesim vol bir. Kasmaması için altını dolduruyoruz.
Aynen. Biz geliyoruz zaten akşama doğru. Yemek memek falan otur ateş başına, sabah da hazırlanıyoruz gidiyoruz.
Acıkmadan yemek ye.
Daha da erken gelebilirdik de aslında. Donarmışız. Buraya arabanın girmesi de iyi oldu.
Aynen.
Araba yanında olunca yine insan daha bir rahat oluyor. Kızlarla yani. Vallahi erkek erkeğin böyle.
Neredeyse kış mevsiminin tam ortasına geldik fakat hava o kadar güzel ki şu an sabah buraya ilk geldiğimizde sıfır ve bir dereceyi gördük. Her yerde de gölge olan yerler buz içindeydi. Soğuk bir gece bekliyor, ona çok eminiz ama şu an hava gayet sıcak. Zaten kısa koluyla duruyorum. Ben kamerayı da kullanıp size bir şeyler oluşturmaya çalıştığım için de genelde biz hissi alıyorum. Yani burada bir şeyler yaparken şu an bir yerde tek başıma konuşurken aslında sizinle konuşuyorum. Siz de buradasınız. Tamamen kamera şu an beni izleyecek, bu videoyu izleyecek kişileri temsil ediyor. O yüzden de böyle bir şey yaparken çok heyecanlanıyorum. Umarım dediğim gibi beğenirsiniz. Siz de bizle birlikte, artık bizimle, yani sizinle de birlikte burada keyifli bir kamp yaparız hep birlikte. Bu da size ilham olur veya bir sonraki kampınıza belki bahane olur diye düşünüyorum. Şimdilik aktarabileceğim bir şey yok. Hava çok güneşli ve sert olduğu için de biraz daha akşam üstüne doğru video çekmeyi planlıyorum. Onun dışında da biraz kitap okuma saati falan yapabiliriz. Her şey çok güzel. Umarım ortalık düzelir ve hepimiz doğaya bir an önce dönebiliriz.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sign. It all seems so harmless. A silver lining.
Biraz etrafı göstereceğim.
Don't you wait, don't you wait until
Şimdi çalılardan geçiyorum. E buraya kadar gelmişken, kamp yapıyorken de size de biraz etrafı göstermek güzel olur diye düşündüm. Şu an güneş batıyor.
far away until you're out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can.
Kocaman bir ağacın üstüne koydum. Ağaç çok büyük ama neden bilmiyorum ama çürüdüğü için devrilmiş büyük ihtimalle. Bayağı da bayağı büyükmüş. Hatta birkaç ağaç birleşmiş gibi.
Çok güzel bir gün batımı var. Birazdan hava kararacak. Zaten şimdiden soğumaya başladı. Her ne kadar kış kampı sıcak vesaire desek de gölge alanlar gerçekten soğuk. Rüzgar da başladı şansımıza. Diğer yandan doğayı gözlemleme şansımız bu kamp için çok iyi oldu. Sabah erkenden yola çıktık. Gün çok büyük bir şekilde bize kaldı. Daha gecesi var. Gecesi soğuk olacak fakat ateş olduğu için her türlü ısınıcı, ısınmada sorun olmayacak. Ben de biraz böyle herkes kitap okurken biraz sizi gezdirmek istedim açıkçası. Böyle hem daha güzel oluyor hem beraber geziyormuş hissine ulaşıyoruz. Güzel oluyor genel olarak. Hemen şurada bir patika yol var. Böyle araç yolu, büyük ihtimalle bayağıdır araç geçmediği için de öyle otlarla kaplanmış. Burada da patika devam ediyor. Bunların ikisinden birisi büyük ihtimalle bir satılık arazi olabilir. Bana şu hayali kurdurtturdu. Şimdi düşünün. Karşıda gördüğünüz yerler biraz daha uzak ve kışın karla kaplı olan yerler. Karşı tarafta orman zaten şimdi kış olduğu için yaprak bırakmadığı için görsel çok şölen kalmamış açıkçası. Ama burada bir ahşap evin olduğunu, yani dört mevsim şuradaki manzaraya ve arka tarafa geçtiğinizde de buradaki ormanın dört mevsim manzarasını hayal edin. Bu yolun da hafif böyle parke taşlarıyla her gün eve geldiğinizde veya burada yaşadığınızı bir şeyler üreterek sevdiğiniz şeylerle hayatınızı idam ettiğinizi sadece bir düşünün. Yani şuna eminim, bir gün bu olacak. Yani size bu videoyu çekmem bile büyük büyük bir yatırım aslında. Kendime yaptığım, bize yaptığımız bir yatırım. Çünkü şöyle düşünün, yarın bir gün böyle videolar çekerek de insanları bir yerlere sevk edebilirim. İyi hayaller kurmasına neden olabilirim. Böyle bir şey düşündükçe de çok mutlu oluyorsunuz. Şu an tarlanın ortasında bir tane video çekiyorum ve yani kimlerin izleyeceğini bilmiyorum açıkçası. Ama o insanlar gelip videonun altına aynı hayalleri paylaşıp, biraz önce söylediğim ahşap evi hayal edip, benimle aynı güdüleri, aynı güdüleri paylaşıp aşağıya benimle birlikte kurduğu hayalleri, kendi hayatlarından bir şeyler anlattığında, siz de okuduğunuzda zamanlar aslında birleşiyor. Şöyle, ben o an belki kahve içerken o yoruma denk geliyorum ama o insan benim videomu izliyor. Aslında ikimiz de şu anki, şu an hapsettiğimiz zamanın içerisinde belki on yıl sonra bile buluşmuş oluyoruz. O yüzden bir YouTube videosu deyip geçtiğiniz şeyin aslında çok fazla anlama gelebildiğini düşünebilirsiniz. O yüzden buna istinaden bence bir yorum bırakıp anıya hep birlikte yıllar sonra okuduğumuzda, ki ilk yaptığım videodan beri yorumlarımı periyodik olarak okuyorum. Çok mutlu oluyorum. O insanlar şu an ne yapıyor çok merak ediyorum. Her zaman da bu böyle olacak. Bunu devam etme güdüsü de tam olarak buradan geliyor açıkçası. Umarım bir gün bu hayallerimizi yaparken de size böyle bir şeyler anlatabilirim.
'Cause you gotta live now while you can. Gotta live now while you can.
Günaydın.
İbes.
Misa videosu.
Dupnisa videosu deyince aklıma o geliyor artık benim. İbes.
İvez mi?
Çalışın aslanlarım benim.
Şu suyun hepsinin üzerine çıkacak kadar olması gerekiyor.
Burada bizi bekle. Geç. Anlıyor ha. Vallahi çoğu insandan iyi anlıyor.
Uf.
Suyu getirir misin, sıcak suyu Sedat?
Tabii.
Şunun içerisine biraz dök.
Şunu açsana ya.
Yok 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 yok. Tamam.
Şöyle dök.
Dur şimdi bunun üzerine de dökeceğiz de. Bir baharatını atayım.
Ya şöyle dök.
Bir dakika bekle.
Otur. Bu var ya bana öyle bir saldırdı ki arabayla ilk geldiğim zaman.
Nerede?
Niye? Kırmızı tavuk var.
Buna benziyor.
Öyle bir koşuyor dedim tamam herhalde inersem parçalayacak beni. Şöyle bakma masum dedim.
Şimdi yemek var ya masum. Tipe bak.
Şimdilik. Elim o kadar soğuk ki şu yaksa bile şu an hissetmeyeceğim.
Git oraya.
Hilal Hanım kaç saat sürecek yemek?
Ah.
Yaklaşık bir kırk beş dakika kontrollü pişirmemiz gerekiyor. Sedat,
Heh.
e, yemeği bir fırına atmayı deneyelim mi şu an? Bir suyunu
Fırında bu. Nurgaz'ın. Bize sponsor olmayan Nurgaz'ın.
biraz daha. Kankacığım ben hemen çekileceğim bir dakika.
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
Abi göremiyorum ya dereceyi.
Ay.
Nasıl? E nasıl olacak onu sökemez miyiz?
Yok görüyorum da çok dikkatli bakmam lazım.
Niye Sedat? Niye öyle oldu? Daha ne?
İs girmiş içine bilmiyorum. Geçen kampta is girmiş herhalde.
Zaten daha fazla su koyamıyorum. Atalım bunu fırına.
Hı, tamam.
Akıtma Sedat, akıtma.
Hadi.
Gidiyor. Çektin mi?
Şurada nokta gibi görünen şey ay ve hava şu an gerçekten çok soğudu. Daha da soğuyacak büyük ihtimalle.
In the misty bright moonlight I were told, when the storm is raging in your head, when you feel there's nothing more ahead, the hills they seem all green, but they hide all the Monsters. And you kept holding my hand as you reached for water. On the hills by the lake, you were chasing your dream. And I gave you a rose that you kept on seeing, kept on seeing.
Herkese günaydın. Çok soğuk bir sabah gerçekten. Şu an makinenin kendi çalışma sıcaklığı önündeki lensin buğu yapmasına neden oluyor. Ama şunu söyleyebilirim ki gece çadırların üstü komple bembeyaz buz tutmuştu. Hatta çadırın iç tentesinin yapıştığı yerler bile birbirine yapışmış durumdaydı. Ama ona rağmen gayet iyi uyuduk. Bizimkilerin dışında sadece bende tulum yoktu. Tulum aldık fakat henüz kargolardan dolayı gelmedi. Çok iyi bir indirim yakalamıştım. O yüzden yeni tulumun bir dahaki kampa kadar geleceğine inanıyorum. Geçen kamp videolarının altına bizim giydiğimiz Nepal pantolonları soran arkadaşlar olmuştu. Onlar için de zaten herkesin bu link paylaşmasından midesi bulandı. Fakat ben de onların işine yarayabileceğini düşündüğüm, yani fiyat olarak değil de yani marka nedir diye listeleyebilirsem o linki de aşağıya ulaştırdım. Ya da genel olarak kullandığım ekipmanları bir yazıda toplayıp belki de onun linkini paylaşırım. Çünkü fiyat çok göreceli ve değişken. Zaten o bahsettiği Nepal pantolon da yırtıldı, nazar değdi. Onun yerine başka bir şey, başka bir Nepal pantolon aldık şu an. Bunların linklerini ya da isimlerini bir yerde derleyip toplayıp yazmayı düşünüyorum. Unutursam ki şayet siz de yorumda bana bunu hatırlatırsanız yine yerine koyarız.
When the stars
Bugünün planı da buradan sonra İğneada'ya geçip orada kano yapmayı planlıyoruz. Hatta Trakya'da yaşayıp bunca senedir kamp yapan birileri olarak da herhalde en son biz kano yapmış olacağız burada. Daha önce tabii ki de kano kullandık. Edirne'deyken projeler yapmıştık bununla ilgili ama burada İğneada tarafında kullanmamıştık. Ormanın içinde eğer yapabilirsek çok güzel olacağını düşünüyorum. Onu da ikinci bölüm olarak bir sonraki videoda yayınlamayı planlıyorum. Kış ve burada normalde eski videolardan bakarsanız benim koşarak atlayıp suya düştüğüm yer burası. Buradan güzel bir su akıntısı vardı ama şu an hiçbir...
on the hills by the lake, you were chasing your dream. And I gave you a rose that you kept on seeing, kept on seeing. For so long, you kept going on. And for every tear you shed, for everyone you love, The hills are green.
En alta ne koyuyorsun? Ayakkabılarım gene.
Tulum.
Bir tane bak bu burada.
Tamam. Koy onu da. Şeyde alan çadır ve çanta toplama dersleri vol bir.
Bu çoraplar ne peki? Bakın Seyfo'nun pisini görün.
Onlar benim kalın çorabımın içinden çıkan çoraplar.
Evet.
Biri yıkarken sokmuş.
Bu çorapları hiç giydiğini görmedim ben Seyfo. Üzgünüm.
Çünkü daha yeni farkındayım.
Yeni farkın senden öyle gelmiş bunlar eve demek ki.
<laughs> Anneme laf söyledi. Anne izle burayı. <laughs>
Sen çok kötü bir insansın. Gerçekten. Hiçbir iş yapmadığını buradan görebilirsiniz. Tam ne koyuyoruz şimdi?
Tulum.
Şunu mu?
Hı hı.
Bunu mu?
Tulum her zaman çantanın en altında.
E o da tulum.
O buna girse yalan olur.
Ha onu koymamıştık değil mi?
Çantamız yetmiyor ama.
Koydum şu an sonra.
Sonra kıyafet torbaları yapacağız, onları koyacağız.
Ne istiyorsun? Bunu indireceğiz değil mi?
Bir kamp videosunun daha sonuna geldik. Çadırları, ortalığı, çöpleri falan topladık. Şimdi buradan Melek Büfe'ye, yani Dupnisa Mağarası'nın oradaki yıllardır duran büfeye, Melek ablanın oraya gidip gözleme yiyeceğiz. Daha önce de söylediğim gibi şimdi buradan İğneada'ya kano yapmaya geçiyoruz. Longozların içerisinde orman su bastığı için kışın kano yeni açılan turizm şey, etkinliklerinden bir tanesi. Sizin de aklınızda bulunsun. Bu etkinliğin videosu bir sonraki videoda gelecek. O yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenip bir de yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. En azından kanalımın büyümesinde ve daha çok kişiye ulaşmamda bana çok büyük bir destek ve motivasyon sağlamış olursunuz. Bir sonraki kamp videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Burada bana eşlik ettiğiniz için de hepinize çok teşekkürler.